Keyif Çayı'ndan herkese mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Ben Ergin Avcı.
Ben Sümeyya Avcı.
Bir Keyif Çayı programını daha sizlerle beraberiz.
Bir Keyif Çayı'nda daha derken aslında ilk Keyif Çayı'nda sizlerle birlikteyiz. İlk Keyif Çayı programımız Ergin Bey'le birlikte sizlerle söyleşiler, muhabbetler, sohbetler, analizler, çeşitli yorumlar, bizden size neler katabileceksek onlar ve sizden bize neler alabileceksek onları konuşmak, tartışmak üzere karşınızdayız.
Peki Sümeyye Hanım, ben hemen öncelikle sana şu soruyu sormak istiyorum.
Tabii.
Neden Keyif Çayı?
Neden keyif çayı? Bir, ağzımızın tadı bozulmasın diye keyif çayı. Diğeri keyif çayı içemeyecek durumdakilerin keyif çayıyla oyalandıklarını düşündüğümüz için keyif çayı. Çay bizim için çok önemli, kültürümüzde çok önemli. Ama bizim için değerli olan, kutsal olan, güzel olan her şeyin kullanılması bizi rahatsız ettiği için keyif çayı. Çok anlamda biz bu kanalın adını keyif çayı koyduk. Bakalım yol alacağız. İlerleyen günlerde İnsanlar bizleri izlerken mutlu bir şekilde çay mı içecekler? Anlattıklarımızdan rahatsız olup mücadele kültürü mü kazanacaklar? Hani isyan mı edecekler? Ya da güzel şeyler oluyor hayatımızda mı diyecekler? Göreceğiz bakalım.
Evet. Yani aslında şöyle bir şey söyleyeyim. Sesimizi duyurabileceğimiz, özellikle senin sesini duyurabildiğin onlarca sosyal medya platformu kanalı var. Buradan seslerimizi duyurabiliyoruz veya Twitter'dan, Facebook'tan, Instagram'dan. Ama Keyif Çayı kanalını açarken de özellikle bu işin bizcesini yapalım ve her şeyi biz birinci ağızdan insanlara, takipçilerimize duyuralım istedik.
Evet.
Biraz da tabii kendi yaşantımız özeliyle başlayalım istedik, değil mi?
Evet, yani biraz daha derli toplu olsun istedim yaptığım çalışmalar. Şöyle söyleyeyim, ben yıllardır şiirler falan yazarım mesela. Akrostiş şiirde falan çok hızlıyımdır. Belki 3-5 dakikada yazdığım insanlar vardır. Hatta bunu birebir yazdığım insanlar da şahittir buna. Fakat hep onlar orada kalmıştır. O anda kalmıştır. Sonraki anlara ilerlememiştir. Mor odalarda falan konuşuyorum bazen. O anda kalıyor. Ya da herhangi bir programda, Zoom'da konuşmalar yapıyoruz. O anda kalıyor. Artık o anları belgelemek adına, derli toplu olması adına, yaşadıklarımızı sıcağı sıcağına, tazesi tazesine duyurabileceğimiz bir mecra olsun istedik. Keyif Çayı'nı zaten bu amaçla açmıştık. Biraz geç kaldık programlara başlamak için ama ilk olsun, güzel olsun, daimi yol alalım, anlarımızı kalıcı kılalım istedik.
Evet, kesinlikle dediğine hak veriyorum. Beraber hazırladığımız Sümeyye Avcı kanalımız var. İlkokul öğrencilerine yönelik hazırladığımız kanalımız. Ve bu kanal ciddi bir mesafe kat etti.
Evet.
Hem izlemeler itibariyle hem de abone sayıları itibariyle. Fakat bu ilkokul öğrencilerine yönelik bir kanal. Ve biz istiyoruz ki kendi yaşadığımız sıkıntılar özelinde, sadece sıkıntılar değil, hayat hikayemiz özelinde de insanlara bilgiler vermek ve onlarla bir şeyleri paylaşmak istiyoruz. Tabii öncelikli olarak dediğim gibi bizler bir şeyler anlatacağız, insanlara duyurular yapacağız. Belki ilerleyen zamanlarda konuklar da alabiliriz, değil mi?
Yani konuklar alabiliriz, insanların sesini duyurabiliriz. Çünkü insanlar yandaş medya kaynaklı yerlerde seslerini duyuramıyorlar. Bazen bizden özelden DM'den rica ediyorlar. Abla sesini duyurur musunuz? İşte kimseye iletemedim falan. Gücümüzün yettiğince insanlara ses olabileceğimiz yerlerde, yani kendi boyumuzu aşan şeylerde tabii yapamadığımız anlar olur ama biz gücümüzün yettiği yerlerde insanlara ses olmak için de bu kanalı kullanacağız. Kim kapımızı çalarsa, şu konuda mağdurum derse amasız, fakatsız, lakinsiz onların sesi olacağız. Benim için onlar vazgeçilmez. Çünkü gün geldi biz sesimizi duyuramadığımız anlarda başkasından yardım istedik ve onlar bizim sesimiz oldular. Gergerlioğlu gibi, Haluk Savaş gibi insanlar, KHK'lı platformlarından arkadaşlar ya da Avrupa'daki arkadaşlar, birçok insan kendi çapında ses olmaya çalışıyor. Biz de madem bir tanınırlığımız var, insanlara ulaşabilirliğimiz var ve sesimiz yerine göre çok uzaklara gidebiliyor. Bunu kullanmak lazım, değerlendirmek lazım. Hiç evinden çıkmamış, hiç sesi duyulmamış, kör kuyularda, karanlık tenhalarda kalmış insanların sesini duyurmak adına da bu kanalı kullanacağız. O yüzden hiçbir zaman çekinmeden, utanmadan, sıkılmadan, herkes ya acaba bana da yardım eder mi ki demeden dertlerini, sıkıntılarını iletebilirler. Bu anlamda biz ailecek onların yanındayız diyebilirim.
Evet, kesinlikle ben söylediklerinin hepsine katılıyorum. Çok doğru tespitler. İstersen kısa bir giriş yapalım. Avcı ailesinden giriş yapalım.
Evet, Avcı ailesi mücadele kültürünü nasıl kazandı diyelim. Yani ilk konumuz bu olsun, mücadele kültürünü kazanmak.
Evet.
Çünkü bugün 1 Mayıs 2021, 1 Mayıs. 1 Mayıs deyince direnmek, direnmek deyince mücadele ve hakların için çabalama gelir insanların aklına. Güzel bir günde başladığımızı düşünüyorum, anlamlı bir günde başladığımızı düşünüyorum ve biz bu mücadele kültürünü nasıl kazandık? Yıl 2016, 15 Temmuz, malum olaylar, bizleri de bir şekilde vurdu. Aylar öncesinden üye olduğumuz sendikalar aracılığıyla ya da para yatırdığımız bankalar aracılığıyla ya da başkalarının bu şurada gördüm, burada gördüm gibi tanıklıkları aracılığıyla hepimiz zarar gördük. Ve bu ilk şokta travmalar yaşadık. Yani dehşet oldu bizim için açığa alınmak. Daha önce uyarı cezası almamış, kınama cezası almamış, okulunda hiçbir şekilde aleyhte bir işlem görmemiş insanların ya da okulunda diyorum hastanede, emniyette, karakolda, her meslekten yani katiplerden tut da işçilerinden çık, KHK ile atılan işçileri de biliyoruz. Meslekleriyle ilgili sorun yaşamayan insanlar, utanılacak hiçbir davranışa girmemiş insanlar birkaç haftanın içerisinde yüz binlercesi ihraç edildi. Yani bunun şokunu atlatmak tabii ki çok zor. Bir de kitlesel bir kıyım var. Yani herkes kafasını kaldırıyor. Atılmamışlar, ben de atılırsam diye sustu. Atılmışlar, ben niye atıldım diye şokuna girdi, sustu. Aylar süren bir sessizlik, travma, ekmek parası kazanma, borçlarını ödeme, hayata tutunma, çocuğuna bu gerçekleri açıklayıp açıklayamama durumları, okulunda hayata adapte olacak mı çocuklar artık? Eski borçlarımızı biz nasıl ödeyeceğiz? Sıfır gelirdeyiz. Yeni bir şekilde hayata nasıl adapte olacağız? Kiradakiler kirasını nasıl ödeyecek?
Evet.
Ev kredisi olanlar onu nasıl ödeyecek? Yani hayatlar bir anda allak bullak oldu ve hiçbirimizin geleceğe yönelik bir planı yoktu. Bir gün sonramıza yönelik bir planımız yoktu. Neden? Devlet memuru demek devlete sırtını dayamış, emekli olana kadar hiçbir şekilde sıkıntı çekmeyecek ve emekli olduktan sonra da işte kendi yağıyla kavrulacak insan demekti. Ama bizim haklarımız bir gecede elimizden alınınca biz ne yapacağımızı bilemedik. 2-3 ay içerisinde ikinci dalga, üçüncü dalga, dördüncü dalga, bu ihraçlar hiç bitmedi. İnsanlar sürekli ihraç oluyor ama derin bir sessizlik hakim. Mücadele kültürü olan sosyalist kesimler bu konuda direnişe geçtiler. Yüksel direnişçileri gibi. Onlar direndikçe biz onları izliyorduk ama sokaktan korkuyoruz, sosyal medyadan korkuyoruz, hiçbir şekilde sesimizi çıkaramıyoruz. Arka planda belki birbirimize ufak tefek küçük küçük yardımlar, ikinci el eşyalarımızı gönderme gibi, kıyafetleri gönderme gibi bir mücadeleye girdik ama bunlar çözüm değil.
Evet.
Yani benim çocuğum 3 yaşında kıyafetini tamam, arkadaşın çocuğunun büyüyen, küçülenlerini aldı giydi ama bu çocuk büyüyecek, yani başka şeyler yaşayacak, psikolojik desteğe ihtiyacı olacak, bizim iş bulmamız gerekecek, hiçbir yerde iş bulamıyoruz. Yavaş yavaş sosyal medyada paylaşımlarımız arttıkça özellikle 2019'dan sonra, 2019 Kasım'dan sonra ben konuşmaya başladım ama bu duygusal durumumu aslında birileriyle paylaşma arzusu. Çünkü biz toplumsal varlıklarız, bireyler tek başına yaşayamaz, sosyal varlıklarız. O anki ruh halimi, duygu durumumu Twitter'da paylaştım.
O paylaşım beni çok rahatlattı. Yani insanlara bir şey anlatabilmek, derdimi anlatabilmek ve insanlar da bunu çok hızlı paylaştılar. Nasıl paylaştılar? Dediler ki tek değilmişim. Bak insanlar neler yaşamış. Ya da daha beterini yaşayanlar, ya ben daha beterini yaşadım hocam bu da bir şey mi gibi yazmaya başladılar. Ve böyle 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 yavaş yavaş insanlar çığlık atmaya başladı, imdat demeye başladı. Yani yeterli mi şu anda? Değil. Ama bunu kitleler olarak büyütmek zorundayız. Bu mücadeleyi büyütmek zorundayız. Suçsuzluğumuzu vurgulamak zorundayız. Yani sükut ikrardandır diyenler var halkın arasında. Yani bunlar susuyorsa işte eşler için, çocuklar için korktuklarından susuyor diyen yok. Bunlar suçlu ki susuyorlar diyorlar.
Evet.
Ben de diyorum ki hayır, suçlu değilim. İçeri de atılsam suçlu değilim. Yani başka bir şey de yapılsa suçlu değilim. Yakınlarıma da zarar verilse suçlu değilim. Bunu söylemek lazım. Suçlu değilim. Yani bu kadar.
Şimdi Sümeyye, ben bu noktada bir araya girmek istiyorum. Yani biz özellikle 2016 yılında yaşadıklarımızdan sonra tanıştığımız insanlar, farklı kesimden insanlarla tanıştık.
Tabii ki.
Aslında biz üniversite yıllarında da sevgili seyirciler, 98'de ben Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'ni kazanmıştım. Sümeyye Hanım da 99'da sınıf öğretmenliğini kazandı. Bir alt devreden de sınıf arkadaşıydık aynı zamanda. Ve Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı il temsilciliği yaparken Sümeyye Hanım da başkan yardımcısıydı.
Evet.
O zamandan beri aslında farklı kesimden insanlarla ortak projeler yürütüyorduk ve akabinde fotoğrafçılıkta da yine aynı şekilde birçok farklı kesimden insanla iç içeydik ve devam ediyorduk. Ama biz bu insanlarla beraber bir şeyler yaparken özelde bu insanların yaşadığı sıkıntıların belki çok farkında değildik. Hani bize bazen diyorlar ya, yeni mi aklınız başınıza geldi diye. İstersen bu konuya da biraz değinelim Sümeyye, ne dersin?
Evet, şöyle diyelim, yeni mi aklınız başınıza geldi? Ben üniversitede 110 kişilik bir sınıfta okuyordum. Yani pardon, 100 kişilik bir sınıfta okuyordum. Sen de 110 kişilik bir sınıftaydın. 210 kişi.
Evet.
Ben bu 210 kişiye de selam veriyordum. Yani bir üst devremiz 50 kişiydi zaten bizim. Onun üstü yoktu. Ben bütün sınıf öğretmenliği öğrencileriyle konuşuyordum. Amasız, fakatsız, lakinsiz oturup çay içiyordum, muhabbet ediyordum. Ki bunların şahitleri kendileri zaten bizzat. Alevi arkadaşım da vardı, Kürt arkadaşım da vardı. Şimdi ötekileştirme kültürü o yaşlarımda, yani 17-22 yaşlar arasında kesinlikle yoktu. Oturup konuşabildiğim için de onların yaşamış olabileceği sıkıntıları bilmiyorum. Çünkü ben onlara kötülük etmiyorum. Benim zihnimde bu var. Ben onlara kötü davranmıyorsam, onlarla iletişim kuruyorsam, etkinlik yapıyorsam ben onlara kötü davranmıyorum. Ama ben onların dertlerini bilmiyordum. İşte işin acı tarafı bu. Dertlerini bilmiyordum.
Evet.
Demek ki bana güvenselerdi dertlerini, sıkıntılarını anlatırlardı. Yaşadıkları ötekileştirmeyi anlatırlardı. Yani doğuda yaşananları hiçbir zaman bilmedik. Ermenilerin yaşadıklarını hiçbir zaman bilmedik. Bu bilmemek benim canımı yakıyor. Kötü davranmadım.
Rahatım, vicdanen rahatım ama aynı şekilde sen de öyle. Sosyal insanlardık biz.
Evet.
Yani gruplara dahil olmadık. Hiçbir zaman işte Sümeyya, işte cemaatçi, Ergin, MHP'ci, ülkücü, bilmem şu sosyal bilmem. Biz hiçbir grupta değildik. Biz aidiyetsiz insanlardık ve o günlerde dahi herkesle oturup herkesle konuşuyorduk. Üniversitede çok fazla farklı bölümlerden tanıdıklarımız vardı. Yani diyalog sahibi insanlardık, konuşma kültürü olan insanlardık ve bunu iyi de başardığımızı düşünüyorum. O anlamda keşke şimdiki kültürüm o vakitlerde olsaydı, o zaman da olsaydı da ben 99'dan beri bu ötekileştirmeler için mücadele eden bir insan olsaydım. Yanıyorum yani bu şeye, bu acıya yanıyorum. Bilmemek acıtıyor. Kötü davranmadım evet ama birinin derdini bilmemek de kötülükmüş. Onu yeni fark ettim.
Evet. Yani burada ben kendi özelimde de kısa bir bilgi vermek istiyorum. Tabii sen biliyorsun tabii ki. Şimdi ben doğma büyüme Sivaslıyım.
Evet.
İlkokul, ortaokul, lise ve üniversiteyi de ben Sivas'ta okudum. Babam da üniversitede memurdu. Dolayısıyla bazen üniversitenin servisiyle gidip gelme gibi durumlarım da oluyordu. Bunu şundan dolayı söylüyorum. Meslek hayatımda da yine Sivas'ta başladım son aşamasına kadar. Tabiri caizse bizim ailemiz, yetişme kültürümüz, ortamımız biraz daha bizi dış dünyadan koparıyordu. Yani akşamleyin gelirdik, hep işte klasik evde televizyon seyredilir. Televizyon bittikten sonra yatılır, okula gidip gelinir.
Evet.
Ben bu açıdan da yani kendimin dış dünyayla irtibatlı olma noktasında da çok şanslı görmüyorum ve diyorum ki keşke üniversiteyi en azından dışarıda okusaydım. Farklı insanlarla daha çabuk kaynaşıp daha farklı insanları daha önceden tanımış olabilseydim.
Yok, bence öyle olmazdı. Çünkü sen kapalı kutu bir insansın. Yani çok sosyal bir <laughs> insan değilsin aslında. Hani var olan çevrenin dışına çok kolay çıkamıyordun o zamanlarda. Benimle tanışmasaydın biraz zor olurdu. O yüzden şehrinde de olsan benimle tanışman artı diye düşünüyorum. Çünkü içine kapanıktın yani ciddi anlamda. Seni sosyalleştiren benim. Onu da vurgulamak <laughs> istiyorum. Yani
Bu güzeldi.
Twitter'dan da bana yenge demiyorlar, sana enişte diyorlar yani. <laughs> Durum ortada.
Öyle bazen bana soruyorlar. Ben diyorum ki ya Sümeyye Avcı'nın eşiyim diyorum. Aa tamam diyorlar. <laughs>
<laughs> Yani artık yok, Ergin Avcı olarak da varsın. Çok şükür sıkıntı yok. Çünkü açtın yani kendi kabuğunu kırdın.
Evet.
Ben de kendi kabuğumu çok farklı şekillerde kırdım ama sen de kırdın. Bu çok güzel bir şey. Bence hepimizin bazı kalın kabuklarımızı kırmamız lazım artık.
Tabii bak burada şöyle söyleyeyim ben 15 Temmuz yani 2016 bir milat olarak ben kabul ediyorum. Çünkü 2016 öncesi kendi bulunduğumuz ortam itibariyle mesela işte ben şube müdürlüğü yaptım o dönem bir işte bürokrasiyle içli dışlıydık. İşte il müdür yardımcılığı dönemi, öğretmenlik dönemi. Fakat bu Sivas özelinde belli bir daire veya fotoğraf hocalığı yaptığımız, fotoğraf derneği kurduğumuz dönemde de hep Sivas'taki belli tabakadaki insanlarla haşır neşirdik.
Fakat 2016'dan sonra tabiri caizse artık dünyaya ve Türkiye'ye ve dünyaya açılma süreci olarak görüyorum. Sosyal medyayla, Twitter'la beraber artık sesimizi yüzlerce, binlerce insan, hatta milyonlarca insan duyuyor ve bizlerin bu kadar insan yakından tanıma fırsatı bulmuş oluyor. Biz de o insanları yakından tanıma fırsatı bulmuş oluyoruz. O açıdan da sosyal medya ve Twitter çok önemli deyip buradan tekrar devam edelim istersen.
Kesinlikle evet, sosyal medya önemli. Sosyal medya artık dünyaya açılan kapımız. Yani ben bugün burada bu akşam bu konuştuklarımı yarın dünyanın bütün her yerine dağıtabiliyorum. Bu muhteşem bir yani teknoloji, bu muhteşem bir şey. Ve bütün insanlar olarak yani evinde oturan, 2 yaşındaki bebeği hasta olan ya da cezaevinde bir sıkıntısı olan sosyal medya aracılığıyla duyurabiliyor. Ha, işe yarıyor mu, yaramıyor mu? Yani şu anki devlet yapısı itibariyle gördüğümüz zulümler itibariyle işe yaramıyor gibi görünebilir ama sosyal medyada hiç sesi duyulmayanlar çok daha fazla sıkıntı çekiyor, ızdırap çekiyor. Onlara müdahale çok daha geç oluyor. Ama en azından sosyal medyanın varlığıyla bazı insanlara fayda dokunabiliyor. Ya da dışarıda duyulmasını istemedikleri şeyler bir şekilde duyulduğu zaman tepkilerini geri çekebiliyorlar. Olumsuz davranışlarını geri çekebiliyorlar. Bu mücadele kültürü, daha fazla insan bu kültüre sahip olmalı diye düşünüyorum. O zaman yavaş yavaş kurtulacağız. O bilinç elde edildikçe. Yani şu işçilerin direniş kültürü var ya hani.
Evet.
Bunu memurlar, ev hanımları, çocuklar, akademisyenler ya da ne bileyim devletin her kademesindeki memurlardan tutun da yani özel sektördeki esnafa kadar hak bilinci oluşması gerekiyor. Hak bilinci ne dediğimiz insan hakları bilinci. Yani bir insanın en temel gereksinimleri nelerse benim bunlara hakkım var, istiyorum. İstiyorum o kadar demeyi bilmeliyiz ve başkasının hakkını yememeyi de. Yani kendi hakkımı alırken başkasının hakkına çökmeme bilinci. Bu iki bilinci kazandırdığımız zaman insanlara ve kazandığımız zaman kendimiz her şey çok daha güzel olacak. İşte o zaman dünya güzelleşecek. Az da olsa güzel olacak. Yani bir kuru ekmek de olsa elimizdeki tatlanacak o. Çünkü başkasının hakkını yemeden hak ettiğimiz ekmeği almış olacağız. Ne fazlasına gözümüzü aç gözlü olacağız ne de azını bekleyeceğiz. Hakkımızı kimseye yedirmeyeceğiz. Yani Avrupa'da bu kültür var. Mesela yemek tabağını uzatırsın, buyurun yiyin dersin, yemem der, zorlamaz kimse. Yerse yer, yemezse yemez. Medenice. Ama bizde öyle mi? Yani bunu misafirperverlik sanıyoruz. Ye, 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 ye. Yani hakkından fazlasını yemek istemiyor insan. Yedirme, zorlama yani. Bu yemek kültürü. Yani işte sırada öne geçme kültürü. Ya da başkasının hakkını bir şekilde falanın selamı var diyerek gasp etme kültürü. Başkasının yerine işe girme kültürü. Varsa işte bu soru çalınmalar, işte mülakatlarda puanı yüksek olanı eleyip puanı düşük olanı göreve getirmeler ve benzeri ve benzeri ve benzeri. Bunların haddi hududu yok. Bunlara engel olabildiğimiz zaman işte o zaman her şey çok güzel olacak.
Yani.
Evet. Peki ben yine başka bir soru yönelteceğim sana. Bu meşhur röportaj, sokak <laughs> röportajı. Yani tahminim Türkiye Cumhuriyeti'nde izlemeyen çok az kişi kalmıştır.
Evet.
Belki saray bile izlemiştir diyelim. <laughs> Böyle bir ütopik bir şey olsun.
Evet.
Şimdi bazı insanlar, yani özellikle senin mücadelen özelinde söylüyorum.
Evet.
O röportajda gördüler ama öncesi de var. İstersen öncesi, o röportaj ve sonrasını da biraz konuşalım.
Evet, öncesi benim Twitter mücadelem vardı. Twitter'da işte sürekli videolar atarak falan sesimi duyurmaya çalışıyordum. 10 bin kişi, 20 bin kişi, 30 bin kişi gördüğü oluyordu. Yani tweetlerimi, videolarımı. Çok etkili bir konuysa işte 100 bin kişiye ulaştığı olmuştu. Ama o röportajım milyonlara ulaştı. Sırf kendi ana sayfasında milyonlara ulaştı. TikTok'larda paylaşıldı. Ve şunu fark ettim.
Kesinlikle.
Hani sosyalistler der ya, sokak lazım, sokak lazım. Evet, sokak lazımmış yani. Sokakta ses duyurmak lazımmış. Çok başkaymış o kültür. Onu da bir şekilde deneyimlemiş oldum. Tarafsız bir basına, tarafsız bir kuruluşa, yani kendine muhabire verdiğim o röportaj gerçekten tüm kesimlerin sesi oldu sanki. Yani belki de yandaşların bile sesi oldu. Çünkü onlar bile geldiler.
Evet.
Evet ya, ben Kur'an okumayı bilmiyorum ama işte Kur'an okuyor diye oy verdim diyen oldu bana. Yani evet dindar diye oy verdim ama bilemiyordum böyle olacağını diyenler oldu. Şimdi gerçekten düşünsenize onların bile sesi olmuşum. Bırakın muhalefeti, onların bile sesi olmuşum.
Evet.
Bu çok güzel bir şey ve o röportajdan sonra bir şekilde takipçi sayımız arttı, hedef kitlemiz arttı. Çok daha farklı insanlardan destek talepleri gelmeye başladı. Mesela işçiler benden yardım isteyebildiler yerine göre. Sesimizi duyurur musunuz? Ya da ne bileyim işte Kürt arkadaşlar, abla işte böyle böyle bir tadilat tamirat işi var, yardımcı olur musunuz falan. Ve büyük bir mutluluk duyuyorum. Bir insana küçücük faydam dokunsa bile, minnacık bir faydam bile dokunsa onun huzuru belki beni hastalanmaktan koruyor. Onun verdiği motivasyon daha çok mücadele etmemi sağlıyor.
Evet.
Evet, amasız, fakatsız, lakinsiz, eşit haklara sahip olduğumuz, eşit yurttaşlar olduğumuz bir memleket hayaliyle devam edeceğim. Susmak yok, durmak yok. Sesimiz nerelere giderse artık uçsuz bucaksız dağlarda, ovalarda biz yankılanalım.
Ve burada da ilginç, kesinlikle bak burada ilginç bir şey söyleyeyim sana Sümeyye. Bu röportaj mesela ben farklı farklı platformlarda yayınlandı. Çoğunu işte beraber takip ettik.
Evet.
Yani yüzdeye vuracak olursam belki %0,5 ya da %1, belki %2 olumsuz yorum vardı. Yani troll zihniyetinde olan insanların yaptıkları yorumlar. Belki kendileri bile inanmadan o yorumu yapıyorlar. Ama %99'u olumlu yorumda bulundular. Bu çok önemliydi.
Evet.
Çünkü orada bir şahsı hedef alma yoktu. Yani ülkenin toplumsal bir gerçeği vardı. Bu hedef alınıyordu. İkincisi de o röportajla beraber aslında sana farklı bir misyon da yüklenmiş oldu değil mi?
Evet.
Evet, yani mücadele etmek istiyordum. Daha fazlasını yapmak istiyordum. Ama böyle olunca tüm kesimlerin sesi olmak adına da gerçekten sırtımdaki yükün arttığını hissediyorum. Ve bu yük beni motive ediyor. Şey değil yani olumsuz hissettirmiyor, kötü hissettirmiyor.
Evet.
Çok güzel bir şey. Ve bu röportajla ben artık susmanın, durmanın, kendi evime, kendi kabıma çekilmenin vebal olacağını düşünmeye başladım. Yani artık ben bir aracım, bir şekilde ses duyurma aracıyım. Yani bir iletişim yoluyum insanlar için. Ve durmaya hakkım yok artık. Böyle bir hakkım yok. Madem bu insanlar güvendi bana, bir şekilde devam etmek zorundayım ve durmayacağım. Bu mücadeleye sen istesen de istemesen de seni de dahil edeceğim.
Evet.
Çocuklarımı da dahil edeceğim. Ve çocuklarımı böyle büyüteceğim.
Kesinlikle bak.
Elimin değdiği herkese mücadele kültürünü ve insan hakları bilincini kazandırmaya çalışacağım.
Evet. Yani bu noktada bizim şöyle bir artımız da var. Birincisi ilkokul öğretmeni olmamızdan dolayı bir artı olarak görüyorum bunu. İkincisi fotoğrafçılıktan gelme, çekirdeğinden gelme fotoğraf ve video konusundaki bilgimiz, sosyal medya bilgisi ve malzeme teknik ekipman olarak da bu konudaki yeterliliğimiz belki diğer insanlar nazarında bizi biraz daha görev alma, sorumluluk alma noktasında biraz daha ön sıralara itiyor. Diğer taraftan da yaşadığımız sıkıntılar,
İmkanın varsa insanlar için kullan diyor bize.
tabii yani diğer taraftan da yaşadığımız sıkıntılar, ortak sıkıntılar, ortak olmayan konularda da artık bizde de bu bilincin ben yavaş yavaş oturduğunu görüyorum. İşte yaptığımız sosyal medya programlarında da farklı kesimlerden insanları çıkarıyoruz yayınlarımıza. Ve o insanlarla o programlar sonrasında yaptığımız sohbetlerde, söyleşilerde yani sanki halamla, teyzemle veya işte kardeşimle konuşuyor gibi o hissi yakalayabiliyorum.
Evet.
Yani milletvekili olabilir, gazeteci olabilir, aktivist olabilir ya da normal bir vatandaş olabilir. Fark etmez yani insanlarla konuştuğumuzda biz de kendimizden bir şeyleri o insanlarda bulabiliyoruz. Belki o insanlar da benzer şeyleri bizde bulabiliyorlar. O da tabii bizi birlikte biz yapmış oluyor, değil mi?
Evet, evet. Biz birlikte güçlüyüz. Önce ailemizin içinde, sonra mücadele ettiğimiz arkadaşlarımızla birlikte ve sonra mücadeleye katmak istediğimiz arkadaşlarımızla birlikte. Gerçekten birlikte olursak güçlüyüz. Bu bilinci kazanmamda yardımcı olan rahmetli Haluk Savaş'ı anmadan geçmek istemiyorum. Gergerlioğlu milletvekilimizi anmadan geçmek istemiyorum. O verdiği mücadeleyle şu anda İnsan hakları aktivisti olmanın bedelini ödüyor. Cezaevine atıldı. Haluk Savaş kanser oldu. Bunu kaldıramadı ama mücadeleyi son nefesine kadar bırakmadı. Şu anda Münir Korkmaz KHK'lı platformları aracılığıyla mücadelesini büyütmeye çalışıyor arkadaşlarıyla, ekip arkadaşlarıyla birlikte ve bizlerle birlikte. Avrupa Adalet İnisiyatifi'ne bakıyorum. Onlar oradan işte AHİM aracılığıyla, İnsan Hakları Mahkemesi aracılığıyla orada mücadele ediyorlar. Meclisteki İşçi Partisi vekilleri olsun, HDP vekilleri olsun, yerine göre CHP'den Cihangir İslam, Sezgin Tanrıkulu gibi vekiller olsun. Bunlar uğraşıyorlar ve diyorum ki bütün o vekiller, halk, taban, Avrupa'sı, Türkiye'si, dünyanın her yerinden insan. Tek yumruk olalım, tek vücut olalım ve mücadelemizi büyütelim. Birbirimize destek olalım.
Evet.
Her alanda, her anlamda. Yani tek çağrım bu. Birlikte olalım. Biz birlikte güçlüyüz diyelim yani. Bunu diyelim de dedirtelim de herkese.
Kesinlikle yani acılarımız ve adalet, hukuk beklentimiz bizi birleştiriyor, bir yapıyor.
Evet.
İstersen programımızın yavaş yavaş sonuna geldik. Bütün konuları da bir programda tüketmeyelim.
Evet.
Birkaç mesaj verelim istersen. Hem Keyif Çayı'nın başlangıcı olması itibariyle hem de yapacağımız programlar itibariyle.
Ben şöyle söyleyeyim. Keyif Çayı kanalı elinden geldiğince sizlere ses olacak. Bir şekilde gücünün yettiği yere kadar götürecek. Gücümüzü büyütür, abone olur, destek olursanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız, olumlu anlamda destek verseniz, benim de olumlu anlamda ya da bizim de değil, olumlu anlamda destekleyeceğimiz insan sayısı artar. Onların sesini daha büyük kitlelere duyurma olanağımız artar. Ama yok böyle iyi ya, ben işte risk almak da istemiyorum ama sizi dinlemekten zevk alıyorum diyenler de öylece dinleyebilirler. Verilen desteğe de, duaya da, sevgiye de, gönüle de, her şeye de razıyız. Herkesin yüreği kadar kazancı büyüsün. Yani yüreğiniz ne kadar büyükse, sevginiz ne kadar büyükse, maddi manevi kazançlarınız o kadar artı olsun. Mücadeleniz o kadar güçlü olsun. Kolay yenilmeyen insanlar olun. Sıkı durun, kendinizi sıkı tutun. Bugünler geçecek. Her şey çok güzel olacak.
Evet, kesinlikle ben de son cümlemi söylemiş olayım. Bizler yaptığımız paylaşımlar itibariyle aslında tarihe not düşüyoruz. Yıllar sonra belki çocuklarımız, torunlarımız ya da herhangi bir vatandaş, yani bu tarih, bu 2016 veya öncesi veya sonrası artık neler yaşandığını anlamak için bu programları izleyecekler. Bizim gibi program yapan yüzlerce arkadaşın yaptığı programları izleyecekler.
Evet.
Biz de hem kendimizi ifade etme açısından hem de bugünleri izah edebilme açısından bu tip programlarımıza devam edeceğiz. Sümeyye Hanım'ın da dediği gibi bizlere abone olarak, bildirimleri açarak, videomuzu beğenerek, güzel ve yönlendirici, yapıcı yorumlarınızla desteklemenizi istiyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki Keyif Çayı'nda buluşmak dileğiyle.
Görüşmek dileğiyle.
İyi akşamlar.
Mutlu kalın. Hoşça kalın.
İyi akşamlar. Görüşürüz.